Çünkü onu hazırlayan akıl bunu gayet iyi biliyordu. Dolayısıyla bir onların kendi korkuları var, bir bizim çözümlerimiz. Şöyle korkuyorlar. Bir, acaba bir gün bir lider çıkar da internetin fişini çekerse, çünkü dijital taban internette ya, ona çözüm olaraktan şu an Elon Musk'ın, Tesla'nın, Facebook'un, Google'un bölüştürülmüş, görev verilmiş. Tüm dünyada, tüm ülkelerin üstüne ücretsiz internet atıyorlar. 2-3 yıl içinde tamam iş.
Havanın kendisini, atmosferin kendisini.
Porto Rico'da deneme yapıyorlar şu an. Dese ki bizim Başkan Erdoğan, arkadaşı kesiyorum. Ne lan bu iş falan dese ya, <laughs> kesiyorum dese interneti yukarıdan ücretsiz hazır ediyorlar şu an.
Önüne de geçemeyeceksiniz.
Onu yapmaya çalışıyorlar fakat bu süreç böyle işlemez. Niye? Bu eve kapanma olayında onların beklentisi psikolojikmen çökmüş, yıkılmış, ölüm korkusu
Evet.
Teslim olmuş.
sarmış, istediğim aşıyı ve elektronik çipi takmak bir insan modeli bekliyor. İnsan bunu görürse yani sabreder, şükreder, direnir. Direnirse başaramazlar. İşte onun için herkes bunu söylüyor derken sistemin ben tüm detay ve bileşenlerini anlatabilirim.
Ha.
Kim kimdir de görüyorum. Nihai hedefi de görüyorum. Yanlış bir şey yok burada. İnsanda bitiyor bu olay. Aklı kullanmaya başladığımızda yapacakları hiçbir şey yok. Bak şimdi tabii insanlık direnecek.
Ya direnirsek asla başaramazlar.
Vahiyden ilham alan aklı kullanırsa.
Evet, evet.
Değil mi Abdülkadir?
Tabii şimdi şöyle buradaki
Şimdi normalde çünkü akıl iblisten de
evet. Yani şimdi şöyle akıl derken daha önce söyledim, aklın kaynağı kalptir. Kalp temiz değilse aklın gözü açık değildir. Kalp iki yerden beslenir yeryüzünde. Biri iyiliğe dayalı beslenme vardır, biri de kötülüğe dayalı. Kötülüğe dayalı beslenenler bu taraf kötü diyor, bu da bu taraf kötü diyor. Ancak kendi ürettikleri ideolojik formatta düşünenler zaten saf dışı. Saftirik hiçbir şey anlamazlar. Yani eğer onların ürettiği ideolojiden beyniniz formatlanmış kavramlar ve literatürünüz onların ürettiği ideolojiden hareketle ise dilsizsiniz. Böyle bakıyorsunuz. Mesela şimdi ekonomistler ne yapardı? Borsa indi, altın çıktı, döviz şey oldu filan. Şimdi C hepsi dilsiz kaldı. Niye? Adam masayı devirdi. Oyunun kurallarını değiştiriyor. Buradan söyleyeyim, altınları satmayın seyircilerimize.
Heh, döviz, altın bunlara dair önerilerinizi bekliyorlar.
<laughs>
Biraz programın sonuna bırakalım çünkü reklam vakti geldi ama bir izleyicimizin sorusunu uzun zamandır tutuyorum.
Öneri derken sonu evet peki.
Demiş ki tam o çipten konu açılmışken neden insanlar kendilerini zorla çip taktırsın ki? Neden kendisini takip ettirsin ki? Yoksa zorunlu mu hale gelecek diyor.
Şimdi çip takip değil. Takip problemi bitti. Bilgi problemi bitti. Sağlık gizli yok. İnsan neredeyse bulurlar. Yüz tanıma sistemleri her tarafta hakim.
Evet, evet.
Çip olayında biyolojik canlıyı kontrol altına alma.
Azrail olma işi. Deri altınızda çip varsa eğer hacklenebilir insan oluyorsunuz. Dijital dünyada hacklenemeyen insanın işi yoktur.
Bak bu çok mühim bir mesele. Bu çok önemli bir mesele.
Anlatabildim mi? Peki niye çip taktıracaksın?
Ve biz bunu
Niye?
Şuradan bir azılı köpek bağırarak geliyorsa Doberman, şu kapı açıksa girer misiniz? Ne var diye bakar mısınız?
Girerim, bakmam.
Şu an Doberman'ı virüs olarak düşünün. Anlatabildim mi? Bir ölüm kaygısı falan
Senin ilacın bu çip derlerse takarsınız diyorsunuz.
diyecekler. Diyecekler.
Zaten o hale getirecek yani.
Derlerse değil, diyecekler. Ürettiler, hazır bekliyor. Bangladeş'te deniyorlar şu an. İşte demin Bazel'deki şeyi verdim. Toplantıları verdim. Ben bunları konuşurken.
Buna nasıl direneceğiz o zaman?
Hayır, direnirsin. Bak şimdi bu gripteki ölüm oranına falan bakarsan 60 yaş üstü değil mi?
Evet.
Öyle diğer griplere göre falan ortalık toz kaldırıyorlar. Gürültü, patırtı, korku, kaygı, panik var. Medyanın %97'si tekerler dünyada. Bunu Trump yazıyor. Bak Trump'ı izleyin. En doğru yaklaşım Trump'tan gelecek. Tweetlerini izleyin. Şimdi
Onu da oyundan düşürecekler.
he? Yani orada başka bir akıl var. O düşse başkası gelir. Şu an düşman oldukların düşmanlar, böyle azılı düşmanlar da aynı safa düşerse bu süreçte hiç şaşırmayın. Dünyada genelinde, ülke içi demiyorum.
Hı hı.
Şimdi bizim muhalefet, iktidarda ortamızda nereye bakıyoruz? Gözümüz virüse bakıyor. Aman sığınıyoruz. Bitti mi şey? Yani öyle bir husumet var mı? Yok. Kalktı. Çünkü hepimiz virüse bakıyoruz. Birleşmemiz gerektiğini anladık. Dolayısıyla ne diyordum 2 yıldır tüm televizyonlarda? Arkadaşlar bakın. Ulus devlet içi problemleri bitirici tüm dünya çapında ortak eylemlerle göreceğiz. Bize bunu zorlayacaklar. Bu birincisi. İkincisi sahte uzaylı. Üçüncüsü böcek popülasyonunun hareketlerini göreceğiz bundan sonra. Sakın ha, kurbağa düştü havadan. Efendim karınca çıktı, maymun atladı. Bu bir kıyamet alameti olarak algılamayın.
Çekirge istilası falan yok.
Bravo.
Çünkü senin beyninde Mehdi Mesih gelecek meselesini biliyor adam. Teknolojik olarak onu sana gösteriyor. İllüzyon yapıyor.
Zaten diyor ki bak şurada.
Ya of.
Abla kardeş bak ne diyor?
Evet.
30 tane diyor sahte Mehdi gelecek diyor. Ben Mehdi'yim diye gelecek diyor.
Şimdi
Bunların hepsi önümüze konuluyor işte.
Şöyle reklam vakti geldi ama bu
Evet.
tamam.
dediniz ya çip meselesi insanın Azrail'i neydi o cümle tam olarak Abdullah Hocam, ne dediniz?
Azrail insanın, yani dini literatürde Azrail.
Bir cümle, bu çok önemli dediniz. Bir iki cümle de sizden alayım, reklama gideyim.
Evet.
Mehmet Ali Hocam.
Eyvallah. Şimdi normalde insan kontrol edebilir bir varlıktır.
Hı hı.
Beynin sinyalleri var.
Hı hı.
Aynı sinyallerde size bir şey atsalar, bir dalga gönderseler sizin aklınız bunu düşünüyor farz edersiniz. Size rüya gördürecekler mesela. Çünkü alçak yörüngeli uydularla artık dediği gibi sadece haşeratın hareketi değil, insanın beyninin içindeki duyguları harekete geçirebilecekler. Duyguları. Ben böyle düşünüyorum. Şu anda böyle canım çekiyor diyeceksiniz ve kalkıp bu işi yapacaksınız. Size onu verecek. Yani rüyalarınız dahi yapay Siz rüya gördüm zannedeceksiniz. Ama bu rüyayı size atmış olacaklar. Ve bir şey simülasyon işte olacak. Kurbağa yağacak, evet. Allah kurbağa, Allah kurbağa yağdırıyor. Diyorum ki bundan dahi şüphe etmemiz lazım. Çünkü diyor ki mesela rivayetin bir tanesinde Deccal ortadan böler insanı, öldürür ve sonra yapıştırır. Mümin der ki diyor tam bu yüzden dolayı sen Deccalsın.
Evet, reklam sonrası.
<laughs> Reklamdan sonra yine konuş.
Tabii.